BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz başlıkta da o göründüğü gibi DAGHL yatırım, DAGHL Holding'in arkadaşlar teknik analize bakacağız. Şimdilik konuya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz benim için büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. DAGHL'ye geldiğimiz zaman arkadaşlar DAGHL'de bir Fibonacci seviyemiz var. Ben bu yatay çizgileri kaldırayım buradan arkadaşlar, daha detaylı olsun. Şimdi yatay çizgileri kaldığımız zaman hareketli ortalamalar buradan açayım arkadaşlar. Hareketli ortalamalara baktığımız zaman DAGHL'nin şu anki fiyatı 15.50 arkadaşlar. Bütün hareketli ortalamaların zaten altında. Bir destek seviyesi vardı arkadaşlar. Burada 15.92'de bir destek seviyesi vardı. Tam olarak burada. Burayı geçemediğini gördük arkadaşlar. Buradan da geçemediği için yani bunu 3 gün 4 gün üstüne mum arkadaşlar çubukları üstüne çıktı ama kapanışlarda tekrar altına geldi 15.92'nin. Burası önemli bir seviye olduğunu görünmektedir. Dediğim gibi şu anlık tekrardan bir geri çekilme oldu. 15.50'ye kadar düştü. 15.50'den sonra tekrardan yukarıya çıkma potansiyeli hacimlere baktığımız zaman çok düşmüş bir durumdadır arkadaşlar. Onun haricinde baktığımız zaman 22 günlük hareketli ortalama 16.28'de, sarı ile gösterilen 100 günlük hareketli ortalama 16.47'de, turuncu ile gösterilen 50 günlük hareketli ortalama 16.63 ve 200 günlük hareketli ortalamamız da 17.40'da arkadaşlar. Baktığımız zaman arkadaşlar şu anlık bir sıkıntı görünmektedir. Tekrardan toparlanabilir, toparlanmayacağını meçhul olduğu gözüküyor. Yani buradan bir RSI'ye baktığımız zaman RSI de altlarda arkadaşlar. RSI de yatay olarak düşüyor. MACD'ye baktığımız zaman MACD de düşmektedir. MACD de düşmektedir arkadaşlar. Onun haricinde bir Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandında arkadaşlar alt bandı 14.70'lerden üst bandı ise 17.83'lerden geçmektedir. Dediğim gibi şu anlık DAGHL'nin arkadaşlar şu anlık en büyük alt desteği ise 13.39'da olan bir Fibonacci seviyesidir. Daha önceki dip seviyesidir arkadaşlar. Şu anlık bu 15.92'yi geçemediğinden dolayı arkadaşlar oralarda birkaç gün takılıp yani birkaç gün geçemediği deneyip de geçemediği için bir tepki alıp düşmüştür arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda çok çok konuşuruz belki arkadaşlar. Şu anlık ama herhangi bir şey görünmüyor. Bunu Instagram üzerinden bir tane arkadaşımız bana yollamıştı. Hocam bakar mısınız teknik olarak? Teknik olarak baktığımız zaman dediğim gibi şu anlık bir 15.92'de olan bir Fibonacci seviyesinin geçemediğini görünmektedir arkadaşlar. Onun haricinde baktığımız zaman buradan yatay çizgileri açayım sizler için. Buradan Fibonacci'yi de kaldırdığımızdan dolayı burada hareketli ortalamaları açalım arkadaşlar. Şu anlık DAGHL'ye geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın DAGHL'de daha önce buralar denenmiş. Şu anlık hareketli ortalamayı da ben buradan kaldırayım. Şu anlık baktığımız zaman DAGHL'de arkadaşlar Bir defa geriye gelebiliriz. DAGI'de baktığımız zaman arkadaşlar 15.39'lar arkadaşlar, 15.39'da olan çizgi arkadaşlar birkaç defa denendiğini görmüşüz. Şu anlık 15.39'un altına düşmek üzere arkadaşlar. 15.39'un altına düşmek üzere. Fibonacci'ye göre 15.92'yi geçemediğinden dolayı arkadaşlar. Yani tam olarak burayı geçemediğinden dolayı altlara geldiğini düşün. Tam olarak burayı arkadaşlar. Burayı geçemediğinden dolayı arkadaşlar bir tepki olmuştu. Tepkiden de düşmüştü tekrardan arkadaşlar. Dediğim gibi şu anlık Fibonacci haricinde benim dediğim gibi 15.39'da bir destek seviyesi olabilme ihtimali büyüktür. Çünkü baktığımız zaman bakın arkadaşlar bir burada var ve burada var arkadaşlar ve şurada var arkadaşlar göründüğü gibi. Buralarda arkadaşlar destek seviyesi görmektedir. Burada da direnç seviyesi görmektedir arkadaşlar. Dediğim gibi DAGI'nin eski tarihi zirvesine baktığım zaman 24'lerde gözüküyor arkadaşlar. DAGI soran arkadaşlar 100-150 bandından bahsediyor. Oralara gelmesi gelebilir mi? Gelme ihtimali vardır. Yani borsada lotu az olan bir hisse, fiyatına göre lotu az olan bir hisse arkadaşlar. Bunu daha önce temel analiz videosunda çekmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda gelebilir gelemez demiyorum ama arkadaşlar bu hisse çok kolay yükselen, çok kolay da düşebilecek bir potansiyele sahip. Yani buradan baktığımız zaman buradan buraya yükselmesi sadece arkadaşlar 6 günde %40 yükselme olmuş. Yani baktığımız zaman da 3-4 günde mi ortalama arkadaşlar? Bir ben yan tarafa da bakayım buradan. 4 çubuk diyor arkadaşlar. Ortalama yani bir 4 günde bu kadar düşmüş. Yani baktığımız zaman da arkadaşlar yani 2 haftada da %36 düşmüş. 6 çubukta yani bir 3 çubukta da %27, %28 düştüğünü görüyoruz. Yani çok kolay yükselen, çok kolay düşecek olan bir şirket olduğunu düşünüyorum ben. Tahtacısı büyük ihtimalle olabilir arkadaşlar. Buradan hatta bir çıkayım arkadaşlar buradan. Baktığımız zaman %20'si İş Bankası'nda arkadaşlar. %14,59'u Vakıfbank'ta, Ziraat'te, Garanti'de arkadaşlar. Böyle böyle bankalarda sıralanmış. Dediğim gibi DAGI'yi ilerleyen zamanlarda belki konuşuruz ama şu anlık dediğim gibi 15.39'da bir destek seviyesi olabilir. Buradan bir destek alıp tekrardan yukarıyı deneyebilir. İlerleyen zamanlarda tekrar tekrar konuşuruz. Şimdilik DAGI bu kadardı arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için teşekkürler. İstediğiniz bir hisse varsa yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın.